Selamlar, bu kanalda en ilginç true crime dosyalarını ele alıyoruz. Dünyanın her yerinde yaşanmış bütün olayları güncel ve en doğru şekilde dinleyeceksiniz. Bir YouTube klasiği olarak abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanalımızın ilerleyebilmesi için destek olmanız çok önemli. bin dokuz yüz on altı yılının Nisan ayının başlarında, C H N Demiryolu Başkanı tarafından Boca Grande'ye çağrıldım. Küçük kasaba Tampa'dan sadece yirmi mil uzakta olduğu için arabama bindim ve hemen onu ziyarete gittim. Görevli çocuğa kartımı verdim ve beni başkanın özel ofisine götürdü. Başkan beni sıcak karşıladı. Özel Dedektif A. Anderson. Telefonunuzu bu sabah aldım, dedim, hemen gelmeye karar verdim. Burada olmana sevindim, diye yanıtladı. Bir an önce bu dava üzerinde çalışmaya başlamanı sabırsızlıkla bekliyorum. Detayları sordum. Başkan bana, bu demiryolunun yüklenicilerinden biri olan Harry Stackhouse, sahte iddialarla şirketten yaklaşık on iki bin dolar aldı ve ortadan kayboldu, dedi. Bu davayı ele alırken büyük bir gizlilik gerekecek, çünkü burada, Boca Grande'deki arkadaşları ve akrabalarının onu hareketlerimizden olabildiğince haberdar edeceğinden şüpheleniyorum. Ne zamandır kayıp? Tam olarak iki hafta. Yapılan iş için tüm fişleri onaylama yetkisine sahip başkatipimiz Lanford ile işbirliği içindeydi. Kuponlar birinci Ulusal Banka tarafından geçirildi ve nakde çevrildi ve bu iki adam besbelli ganimeti paylaştı. Açık Mart ayının ilk keşfedildi. Karısına ve çocuklarına yaptığı rezalete dayanamayan Lanford intihar etti. Gazetede Stackhouse'un bir resmi çıktı mı? Diye sordum. Evet, diye yanıtladı başkan ve masasının çekmecesinden bir gazete çıkarıp bana uzattı. Editöre Railroadmen's dergimizde kullanılan Stackhouse'dan bir kesit verdik, diye açıkladı. Mevcut tek fotoğrafın bu olduğuna inanıyorum. Açıkça başkana bu resimden bu adamın yerini tespit edip edemeyeceğimi bilmiyorum, dedim. Bu resim Bill Jones, Sam Smith ya da yüzlerce başka adam için geçerli olabilir. Ama hiç yoktan iyidir. Neyse ki bu bir profil ve biraz yardımcı olabilir. Resmi yırtıp yeleğimin cebine koydum ve dava üzerinde çalışmaya başlamak için Boca Grande'den ayrıldım.
Önce Stackhouse'un daha önce ziyaret ettiği Tampa'daki kulüp odalarına gittim. Orada herhangi bir bilgi almak imkansızdı. Ancak eyaletin kuzeyinde gezici bir satıcı olan oğlunun Jacksonville'de genel merkezi olduğunu öğrendim. Üzerinde çalışmaya başlamak için bu bilgiyle hemen Jacksonville'e gitmek için ayrıldım. Varışta Seminole Hotel'e gittim. Girerken seyahat çantamı girişin yanında bıraktım. Pro standına gidip birkaç pro ve bir akşam gazetesi aldım. Benimle birlikte otele giren diğer kişiler de kayıt yaptırıp odaları gösterilinceye kadar pro standının yanında durup gazete manşetlerine baktım. Sonra Stackhouse'un hangi odayı işgal ettiğini görmek için kasayı inceledim. Bir gün önce ayrıldığını fark ederek, memura Stackhouse'un daha önce kullandığı üç yüz elli dört numaralı odayı bana verip veremeyeceğini sordum. Katip, evet, diye yanıtladı ve komiye dönerek, bu beyefendiye üç yüz elli dört numaralı odayı gösterin, dedi. Oda, bağlantılı banyolu üçüncü katta evin önündeydi. Odanın kapsamlı bir araması, dikkate değer herhangi bir ipucu ortaya çıkarmadı. Banyo o sıralar beni cezbeden şeydi. Hızlı bir masaj ve temiz çarşaflardan sonra şehre bir göz atmak için dışarı çıktım. Saat on bir gibi otele döndüm ve yattım. Uyanık yatıp ilerlemenin en iyi yolunu inceledim. Ancak Jacksonville'de kalarak kazanılacak bir şey göremedim. Ertesi sabah, tıraş olmaya hazırlanıyordum ve köpürtmek için bir parça kağıt aramaya başladığımda, şifonyerin altından beyaz bir şey çıktığını gördüm. Bir telgraftan yırtılmış küçük bir kağıt parçasıydı. Harry Stackhouse, New Orleans, Laju kelimeleri açıkça görülüyordu. O şehir için bir sonraki trene binmeye karar verdim. New Orleans'a gelişimin ertesi sabahı, Seminole Oteli'ndeki odada bulduğum telgrafın bir kopyasını alana kadar telgrafhaneleri ziyaret ettim. Teslim edildiği adresi not ettim. Daha sonra şehir dedektiflik departmanı aracılığıyla hizmetlerine kaydolduğum bir müfettişle tanıştım. Bir tuzak özel teslimat mektubu hazırladık ve ben de özel bir teslimat kuryesi kimliğine bürünerek teslim ettim. Otel sahibi pansiyonun kapısını çaldığında, Bay Harry S. Stackhouse'un orada kalıp kalmadığını sordum. Adam, on gün öncesine kadar burada kalıyordu, diye yanıtladı. Ona özel teslimat mektubunu verdim ama nereye ileteceğini bilmediğini söyleyerek imzalamayı reddetti. Yine biraz geç kaldığım için biraz hayal kırıklığına uğradım. Köşedeki eczanede şehir rehberine baktım, Stackhouse adındaki herkesin adresini not ettim.
Listelenen ilk adla başladım ve dolaştım. Harry Stackhouse ile ilişkimi kabul eden bir röportaj elde edebildiğim tek bir aile buldum. Buradaki tek akrabası sen misin? Ben sorguladım. Evet, öyle düşünüyorum ve ben onun üçüncü kuzeniyim, dedi bu adam. Başka bir yerde akrabası olup olmadığını biliyor musun? Shreveport, L A'da bir kız kardeşi vardı. Taşınmış olabilir. Ondan haber almayalı yaklaşık on sekiz yıl oldu. Bu adamdan, kız kardeşinin adının Bayan Whittard olduğunu ve beş yüz on beş nolu Kings otoyolunda ikamet ettiğini öğrendim. Shreveport'a geldiğimde hemen Kings Highway adresine gittim. Arabamla beş yüz on beş numaraya yaklaşırken kasıtlı olarak motoru durdurdum. Daha sonra eve gittim ve bir garaja telefon etmek için izin istedim. Kapıyı on sekiz yaşlarında bir genç açtı ve beni telefonun bulunduğu oturma odasına davet etti. Garaja telefon ettikten sonra genç adam tamirci gelene kadar bekleyebileceğimi söyleyerek bana bir sandalye teklif etti. Demiryolları Başkanı'nın bana verdiği resmi o kadar detaylı incelemiştim ki, bu genç adamla arasında çarpıcı bir benzerlik gördüğümü sandım. Telefonla aradığım yardım birkaç dakika sonra geldi ve ayağa kalkıp bu iyiliği kime borçluyum? Benim adım Harry Whittard ve size bir hizmetim olduğu için çok mutluyum, mister Wright, diye değiştirdim. Ailen yaşıyor mu? Annem yaşıyor, diye yanıtladı ama bugün alışverişe çıktı. Kendisine tekrar teşekkür ederek ayrıldım. Postaneye gittim ve müfettişi gördüm. Bayan Weatherford'un postasına bakabilir miyim diye sordum. Teksas üzerinden New Orleans'a giden bir trende postalanmış, daktilo ile yazılmış adresi olan bir mektup seçtik. Aynı kaynaktan bir cevap görme umuduyla birkaç gün sabırla bekledim ama hiçbir cevap gelmedi. Müfettişten, bu mektubun nereye gönderildiğini öğrenmek için güneye giden Texas Pasifik Demiryolu'nda çalışan demiryolu posta memurlarına emir vermesini istedim. Ertesi gün posta müdürünün ofisine çağrıldım. Bana Galveston'a postalanmış olan ve Bayan Weatherford'a hitaben yazılmış bir mektup verdi. Mektubu ışığa tutarak, kapalı başka bir zarf gördüm ve dikkatli bir şekilde çizerek Stackhouse adını çıkardım. Weatherford'un evini ve o gece saat on ikide izledim. Genç Harry Weatherford'u Union istasyonuna kadar takip ettim ve onun her zamanki gizemli mektubu yirmi iki numaralı trenin posta vagonuna bıraktığını gördüm. Ufukta bir zafer duygusuyla Galveston'a yolculuk ettim. Galveston'da her zamanki gibi posta müdürü ve müfettişle Stackhouse'ta gönderilen tüm postalarla ilgili düzenlemelerimi yaptım.
Birkaç haftadır izlemek yeni bir gelişme getirmedi ve itiraf etmeliyim ki neredeyse on haftadır dava üzerinde çalıştığım için biraz cesaretim kırılmaya başlamıştı. Bir öğleden sonra fırtınaya yakalandım ve bir bakkalın önündeki tentenin altına sığındım. Oradayken, yaşlı bir adamın köşeli bir şekilde karşıdan karşıya geçtiğini gözlemledim. Şapkası uçtu ve bana doğru daireler çizerek geldi. Öne çıktım ve şapkayı alıp sahibine verdim. Büyük bir şaşkınlık içinde Harry Stackhouse ile karşı karşıyaydım. Bana teşekkür etti ve geçti. Onu güvenli bir mesafeden takip ettim. Postaneye gitti. Genel teslimat penceresinde arkasında durdum ve Harry S. Brooks adına posta istediğini duydum. Bir mektup aldı ve dışarı çıktı. Birkaç adım arkasında durdum ve Tremont Oteli'ne girdiğini gördüm. Hemen Galvez Oteli'ndeki odama gittim. Aceleyle çantamı topladım ve yeni geldim havasıyla Tremont'a girdim. Kasaya gittim ve konukları kontrol ettiğimde Harry S. Brooks adını buldum. Lobiden geçip mektup okuduğu yere gittim ve ona alçak sesle, "Bay Stackhouse." Aniden yukarı baktı, tereddüt etti ve sonra cevap verdi. "Hayır, benim adım Brooks." Bu çok tuhaf, dedim çabucak ve cebimden resmi çıkarıp önüne tuttum. Biraz sinirli bir şekilde güldü. Bu benim için tasarlandıysa çok zayıf bir örnek, dedi. Sanki kaçmayı düşünüyormuş gibi önce bir yöne, sonra başka bir yöne bakmaya başladı. Ama belli ki benim bir gizli servis görevlisi olduğumu ve acil bir duruma hazır olduğumu anlamıştı. Ülkeyi senin için araştırdım, dedim ve senin gelme vaktin geldi, yoksa itibarımı kaybederdim. Sırıttı ve cevap verdi. Pekala, şef, beni anladıysanız, sanırım hazırlanıp sizinle birlikte gelebilirim. O gece onu şerife teslim ettiğim Boca Grande'ye gittik. Harry Stackhouse hakkında daha fazla bilgi bulamadım. O dönemde zimmete para geçirmekten, sanırım beş ila on yıl arasında bir eyalet hapishanesine mahkum edildi ve uslu durursa muhtemelen üç yıl içinde çıkacaktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızın ilerleyebilmesi için beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.